Tüm arkadaşları kutluyoruz efendim.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, sözü tekrar Hünkâr'a bırakıyorum.
Sizlere maçın ilk yarısının değerlendirmesini yaptı. Artık son kontroller yapılıyor. İlk yarıda gol izleyemedik. Umuyoruz ikinci yarıda zevkli, tempolu, heyecanlı, gol pozisyonu bol bir karşılaşma izleriz. Yenimahalle Belediyesi bedensel engelliler karşılaşmaya Fatih Şentürk'le Adem Püskül topun gerisindeki isimler. Son kontroller yapılıyor. Maçın hakemlerini bir kez daha ifade edelim. Saadettin Coşkun, İsmail Aydın ve Ersin Özdemir maçın hakemleri. İsmail Aydın da Manisa Turgutlu'da cezaevi müdürü. 15 yıldır hakemlik yapıyor. 2 yıldır ampute hakemi. Ersin Özdemir Karabük'te sağlık memuru ve 2 yıldır ampute hakemi. Saadettin Coşkun kontrolleri yaptı ve ikinci yarı başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Lider yenilgisiz Yenimahalle Belediyesi Ankara Bedensel Engelliler İstanbul Özürlüler karşısında ilk yarıda çok fazla pozisyon bulamadı. Net fırsatları var ama çok fazla değil. Yine İstanbul Özürlülerin de net fırsatları var ama onlar da gol bulamadılar. Dolayısıyla da ilk yarıda gol izleyemedik. Umuyoruz ikinci yarıda gol izleyeceğiz. Mehmet Yunsur tacı kullanacak. Mehmet Yunsur ortayı yaptı. Kafa vuruşu savunmadan geliyor. Ardından atak devam edecek. Richard Opensil sağ kanada gönderdi. Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur. İsmail Temiz ters bir vuruş ve top dışarıda Serhat Çağlayan. İsmail Temiz tacı kullanıyor. Orta, kafa vuruşu savunmadan geldi. Eray hareketlendi. Rahmi ile mücadelesi. Rahmi top dışarıda, taç. İkinci yarıya biraz daha istekli başladı Yenimahalle Belediyesi. Mehmet Yunsur. Şimdi Adem. İsmail Temiz'e gelmiyor top. Araya girdi Abdülkadir. İsmail Temiz Hüseyin Türkmen'den topu aldı ve kaleci Remzi. Hüseyin Türkmen. Abdülkadir. Şimdi Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur. Tahsin Kılıç orada topu kaybetti. Adem Püskül ters bir vuruş yaptı. Şimdi Eray kaptırıyor. İsmail Temiz. Eray topu almayı başardı. İkinci hamle ani atak şansı olabilir. Tahsin şimdi. Sait Tahsin Kılıç bıraktı ve Deniz Kılıç orada bir müdahale Rahmi'den. O müdahale sonrasında da top İstanbul Özürlüler'de olacak.
Oyuncu değişikliği, Tahsin oyundan çıkıyor. İsmail Uzunçivi oyuna giriyor. Ekrana geliyor İsmail. İsmail. Şimdi gol pozisyonu olabilir. İsmail Temiz karşıladı. Serhat, Deniz, Fatih Şentürk, top dışarıda, taç. Yenimahalle Belediyesi tacı kullanacak. Fatih Şentürk hemen kullandı. Adem Püskül kontrolü iyi. Pasta güzel. Şimdi topu alan Rahmi tek top bıraktı. Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur ceza alanında hareketlenen arkadaşları var ama Mehmet Yunsur onlara dönemiyor. Mehmet Yunsur tacı kullanacak. Adeta bir köşe vuruşu niteliğinde bu taç. Paslaşarak kullandı Adem'le Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur Hüseyin Türkmen'le mücadelesi. Mehmet bir faul bekliyor. Ve top İstanbul Özürlüler'de. Mehmet Yunsur bir faul bekledi ama bir elle müdahale var. Dolayısıyla da top İstanbul Özürlüler'de. Hüseyin topun gerisinde, tüm duran toplarda onu görüyoruz. Hüseyin Türkmen 1989 doğumlu, takımın en tecrübeli ismi diyelim. 1977 doğumlu Deniz. 74 doğumlu Bayram Yılmaz henüz oyuna girmedi. Taç kullanıyor İstanbul Özürlüler. 0-0'lık eşitlik. Ampute Süper Ligi'nde liderle dördüncünün mücadelesindeyiz. Rahmi karşıladı topu. Şimdi ani atak şansı olabilir Yenimahalle Belediyesi için ama Richard Opensil'in pasında Fatih Şentürk topu kaybediyor. İsmail Uzunçevi. İsmail Uzunçevi. Hüseyin Türkmen topun gerisinde. İsmail ceza alanı için hareketlendi. Eray da orada. Deniz ceza alanı dışında top bekliyor. Hüseyin ortayı yaptı. Mehmet Yunsur karşıladı. İsmail Uzunçivi Richard mücadelesini izleyeceğiz. İsmail topu oyun alanında kontrol etmeyi başarıyor. Onun pası Mehmet Yunsur araya girdi. Ani atak şansı olabilir. Şimdi İsmail Temiz geldi. Topu aldı. İsmail Temiz Eray'la mücadelesi. İsmail Temiz'in pası ve müdahale Abdülkadir Özoğul'dan, top dışarı gidiyor. Taç.
Adem Püskül tacı kullandı. Uzak bölge Fatih Şentürk, İsmail Uzunçivi mücadelesi. Fatih Şentürk, Fatih Şentürk vuruyor ama istediğini yapamıyor çünkü araya giren Deniz topu taca gönderdi. Deniz Kılıç, 1977 doğumlu oyuncu topu taca gönderdi. Tehlikenin büyümesine izin vermedi. İki futbolcuyu uyarıyor Saadettin Coşkun, Deniz ve Fatih'i. Deniz Kılıç ve Fatih Şentürk uyarıldılar. Rahmi doğrudan kaleye. Müdahale Hüseyin Türkmen ve top İstanbul Özürlüler'de. Saadettin Coşkun oyunu durdurdu. Top İstanbul Özürlüler'de. Remzi Özcan topu arkadaşlarına göndererek oyunu hareketlendiriyor. Eray bıraktı. Abdülkadir, İsmail Uzunçivi, Richard müdahale. Top İstanbul Özürlüler'de. İstanbul Özürlüler şu ana kadar çok iyi bir mücadele sergiledi. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. 25'er dakikadan iki devre halinde oynanıyor. Ampute Süper Ligi'nde maçlar ampute futbolda ve 32. dakikadayız. Bunu da ifade edelim. 0-0'lık eşitlik. 50 dakikalık sürede bakalım gol izleyebilecek miyiz? Kimden izleyeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu ana kadar yenilgisiz lider, tek beraberliği var. Kara Kuvvetleri gücüne bir birlik bir sonuçla ligin ilk yarısında alındı o sonuç Yenimahalle Belediyesi tarafından ama aynı Yenimahalle Belediyesi Kara Kuvvetleri'ni 2 hafta önce 5-0 mağlup etmeyi başarmıştı. Dolayısıyla burada kaybedilecek puan Karagücü'nün yeniden şampiyonluk şansını arttırmasını sağlayacak. Derinlemesine bir pas Fatih Şentürk. Fatih Şentürk. Fatih Şentürk. Şut pozisyonu Fatih. İkinci hamle topu kaybetmek üzere kaybetti. Ani atak şansı olabilir Fatih yerde. Oyun devam ediyor. Bir müdahale faul. Şehmuz oyunda Mehmet Yunsur'la Şehmuz'un arasında Hüseyin Türkmen topu kaybetti ama kendisine de bir faul yapıldı. Şehmuz o da zaman zaman oyuna giriyor ve teknik direktörünün isteğini yapmaya çalışıyor.
İşte pozisyonu bir kez daha izleyelim. Önce Fatih Şentürk burada topun üzerine bastı, kaybetti. Ardından yerdeyken mücadelesine devam etti. Rahmi bu arada arkadaşına baktı. Pozisyonun böyle gelişmesini pek istemediği için o da memnun değildi Fatih Şentürk'ün topu kaybetmesinden. Ardından da faul yapıldı. Ekrana bir kez daha geldi o pozisyon. Hüseyin, Mehmet Yunsur, Rahmi, Richard Opensil pas verdi. Serhat bir kez daha Richard Opensil karşılıyor. Abdülkadir, Rahmi, Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur iki rakibinin arasından Mehmet Yunsur iyi çıktı. Mehmet Yunsur şimdi pas Rahmi. Rahmi kale çizgisine indi. Rahmi Özcan. Rahmi kaybetti topu. Bir Kanadyenle müdahale söz konusu ve top Yenimahalle Belediyesi'nde. Rahmi tam topu kaybettiğini düşünüp yerde beklerken Kanadyenle müdahale kararı ve serbest vuruş çok çok etkili olabileceği bir yer Yenimahalle Belediyesi'nin. Rahmi yerden bir pas, vuruş ve gol! İsmail Temiz. Dakika 35. Gol İsmail Temiz ve skor 1-0. Bir duran top, Rahmi'nin pası, İsmail Temiz topu ağlara gönderiyor. 35. dakikada geldi gol. İsmail Temiz'in attığı golle işte bir kez daha izliyoruz. Bir an savunmanın unuttuğu an ve gol. İsmail Temiz'in attığı gol 35'te geldi. Ankara Yenimahalle Belediyesi Bedensel Engelliler 1-0 öne geçti. Şimdi İstanbul Özürlüler mutlaka gol bulmak zorunda puan almak için. Rahmi'nin golde payı çok büyük. Çok çok etkili olabileceği bir yer demiştik ve savunmada bir anlık dalgınlık, bir duran top organizasyonu. Bu organizasyondan gelen gol 1-0 önde Yenimahalle Belediyesi Ankara Engelliler Gençlik ve bu rahatlatıyor bir anlamda ev sahibi takımı. Mücadelede şu anda 36. dakikadayız. 35'te geldi gol. Mehmet Yunsur. Mehmet Yunsur. Rahmi kontrol etti topu. Rahmi rakibinden sıyrıldı Serhat'tan. Rahmi'nin pası. Şimdi Şehmuz. Şehmuz tek top ama istediğini yapamadı. Out.
Oyuncu değişiklikleri oluyor. Adem oyuna girmeyecek Yenimahalle Belediyesi'nde, o ayakta. Ama İstanbul Özürlüler'de iki oyuncu değişikliği birden yapılıyor ve Deniz'le birlikte Serkan Dereli de oyundan alınıyor. İsmail Temiz İstanbul Özürlüler kullanacak serbest vuruşu. Hüseyin Türkmen serbest vuruşu kullanma hazırlığında. Mehmet Altay top bekliyor. Hüseyin Türkmen uzun mesafeli kullandı. Top doğrudan kaleye gitti ve gol! Gol geliyor Hüseyin Türkmen. Müthiş bir gol, 37. dakika. Bir birlik eşitlik var. Goller ard arda. Hüseyin Türkmen'in golü. Büyük bir hata kalede ve o hatayı affetmiyor Hüseyin Türkmen. Hüseyin Türkmen'in golüyle Cuma, kaleci Cuma topu uzaklaştırmak isterken bir hata yapıyor ve o hata, işte izliyoruz bir kez daha. Kalecinin hatasıyla gelen gol. Bir birlik eşitlik var. İstanbul Özürlüler deplasmanda ummadığı bir anda gol buldu. Gerçi Yenimahalle Belediyesi bedensel engelliler de ummadığı bir anda gol bulmuştu. Ve bir birlik eşitlik var. Mola var. Bir dakikalık mola. Bir birlik eşitlik. Goller ard arda geldi. 35'te İsmail Temiz, 37'de Hüseyin Türkmen. İki duran top organizasyonu, iki gol. Gol pozisyonu kısırlığı çektiğimiz bir karşılaşmada net pozisyonlar olmasına rağmen az pozisyonu izlediğimiz maçta duran top organizasyonlarıyla golü buldu iki takımda. Hüseyin Türkmen kendi yarı alanından topu ağlara gönderdi. Kalecinin bir hatası bu golün gelmesini sağladı. İşte bu Yenimahalle Belediyesi'nin 35'te İsmail Temiz'le attığı gol. Ekrana geliyor, İsmail Temiz seviniyor. 1-0 öne geçiyordu o golle ev sahibi takım ama sevinci sadece 2 dakika sürdü. 37'de gelen golle skor eşitlendi. 1-1'lik eşitlik var. 37'de golü atan futbolcu da Hüseyin Türkmen'di. İşte İsmail Temiz Yenimahalle Belediyesi'nin golünü